Stüdyoyu bastı, gazeteciyi tokatladı. Bakın canlı yayın basan ünlüler herkesi nasıl şoka uğrattı. Ferdi Tayfur Necla Nazır'dan ayrıldıktan sonra Arın Balın Peteğin programını basarak Petek Dinçöz'ü büyük bir şoka sokmuştu. Gazeteci Savaş Kalafat'ın programdaki yorumlarına sinirlenen Ferdi Tayfur 5 dakika kaldığı canlı yayında esip gürledi. Konuşması biter bitmez de stüdyoyu terk etti. Dışarıda Savaş Kalafat'ı arayıp bulan Ferdi Tayfur'un gazetecinin üstüne saldırdığı iddia edildi.
Ben şu dörtlüyü söylemek için geldim. Kimsenin yasanı çiğnemedi ki söyle. Günahsız bir hayatın tadı ne ki söyle. Yaptığım kötülüğü kötülükle ödertirsen bana sen, ben ile sen arasında ne fark kalır ki söyle. Onun için ben bu gitarı onun kafasında kırmaya geldim ama bunu yapıp onun seviyesine inecek kadar düşük düşük bir adam değilim ben.
Seda Sayan Beyaz TV'de çalıştığı dönemde husumetlisi Ankaralı Turgut aynı kanalda Ece Erken'in programına konuk olunca bornozuyla stüdyoyu basmıştı. O herifin burada ne işi var, dağıtırım burayı, defol dışarı diyerek esip gürleyen Kadırgalı yayına devam edildiğini görünce bu kez 5 kişilik koruma ekibiyle stüdyoya girip olay çıkarmıştı. Bu husumetin nedeni ise Ankaralı Turgut'un Seda Sayan'a atıfta bulunarak kadın sanatçılar kendilerine jigolo tutuyorlar demesiydi. Kadırgalı bu sözlere o dilini var ya ensenden alırım, ipini çekerim senin, seni Ankara bile kabul etmedi yanıtını verince Ankaralı Turgut Seda Sayan hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. İbrahim Tatlıses de kendi kanalı Tatlıses TV'yi basarak kanala konuk olarak gelen medyum Mustafa Kılıç'ı canlı yayından kovmuştu.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum. Sen buradan kovuldun. Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin. Hadi güzel kardeşim. Hadi. Saygılar.